Gariplik İslam'ın tamamı için değildir. Bir süre haccı engellerler. Gemi yok, otobüs yok, hacca gitmeyin derler. Haccı engellerler, Ramazan orucumuzu engelleyemezler. Tesettürümüzü engellerler, iffetimize dokunamazlar. Şeriatımızın tamamını kökten kazıyamazlar Allah'ın izniyle. Tek bir santimlik bölümünden de bu asmanın kökü yeniden büyür, bu topraklarımızı üzüm salkımına doldurur Allah'ın izniyle. Nasıl bir asmadan 10 santimlik bir çelik alıyorlar da, onu toprağa döküyor, dikiyorlar da, 10 sene sonra da ondan yüzlerce kilo üzüm alınıyor. Aynı şekilde de Allah'ın izniyle bizden tek bir Kur'an ayeti bile kalsa, Felak ve Nas suresini ezberleyen tek bir mini kız çocuğumuz da kalsa, o aşı tıpkı Asiye'nin yüreğindeki iman gibi 7 milyarı kuşatacak kadar büyür. Çünkü yoktan var eden Allah, taşların üstünde dayak yiyen Bilal'e daha sonra Kabe'nin üstünde ezan okumayı lütfeden Allah, tıpkı bu topraklarda ezan yasak, Tanrı Uludur'a dönüştürülmüş bir ezanı yıllarca devlet ağırlığıyla uygulayanlar, daha sonra kendi cenazelerini bile ezanla kaldırtacak zillete düşmeleri nasıl gerçekleştiyse, Allah'ın izniyle bizim şeriatımızdan tek bir şey kalır, bir misvak parçası kalır. O misvaktan bu şeriat yeniden milyonlarca mümin genç bulur Allah'ın izniyle. Çünkü Allah kendisine ve şeriatına ölümü kader olarak yazmamıştır. Gurbeti, garipliği kader olarak yazmıştır. Sadece küfür ara sıra kudursun, müminler biraz dinlensin, sonra müminler cihat nesli yetiştirsin, küfrün başını ezsinler. وَلَوْلَا دَفْعُ اللّٰهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لَفَسَدَتِ الْأَرْضِ. Eğer böyle yapmasaydı Allah, ara sıra küfrü, ara sıra da İslam'ı şöyle dik kaldırmasaydı, ara sıra da küfrü poplayıp hadi hadi gidin biraz şımarın demeseydi, yeryüzünde hayat olmazdı diyen Allah'tır. وَلَوْلَا دَفْعُ اللّٰهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ. Kur'an-ı Kerim'de iki yerde Allahu Teala bunu apaçık buyuruyor. Kesinlikle Allah'ımızdan şüphemiz yoktur. Şeriatını koruyacağından şüphemiz yoktur. Şüphemiz varsa, varsa, varsa o da o koruma kalkanı içerisinde benim bulunup bulunmayacağımdandır. Bu gariplik dalgaları içerisinde, bu gariplik dönemlerinde benim nerede durduğum önemlidir.
Ben algı operasyonlarından çekinen bir mümin miyim? Bilal'i örnek alıp algıya algı oluşturan bir mümin miyim? Beni ilgilendiren budur. Gerisini Allah'a saldık zaten. Din onun, şeriat onun, cennet onun, cehennem onun, kafirinden müminine kadar bütün insanların Rabbi o, Haliki o, din onun, ne yaparsa yapar. Bize ne? Karışma hakkımız mı var? Ses çıkarma hakkımız mı var? Biz kuluyuz. Emir buyurduğunu yaparız, gerisini ona salarız. Ben nerede görünüyorum? Ben şeriat erbabı olmaktan utanan bir zelil Müslüman mıyım? Tek kalmayı şeref kabul eden ciddi bir mümin miyim? Bunlar önemli. Gerisi önemli değil.